Affedersiniz. Bir bakar mısınız? Beyefendi polis bir şey soracağım. İki dakikanızı bile almaz. Beyefendi size söylüyorum. O ne lan? Abi ne oldu? Koş koş koş. Abi. Mehmet. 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 Abi. Sezgin mi? Ne? Sezgin mi? Nerede aslanım? Nerede? Yorma kendini. Yorma, yorma. Mehmet. Ambulans, ambulans. Çok acil ambulans. Mehmet vuruldu. Poyraz gibi iskeleyi. Acil ambulans. Hadi Hayri. Mehmet iyi misin oğlum? Mehmet aç lan gözünü. Mehmet. Mehmet oğlum dayan. Dayan oğlum, dayan. Geliyor ambulans. Abi, anam. Anlamam. Oğlum Anlama saçmalama, saçmalama. Saçmalama. Mehmet. Mehmet. Abi yaşıyor mu? Yaşıyor mu? Durum nedir? Kurşundan var. Evet. Yolda iki kez kalbi durdu. Mehmet. Mis kokulum beni. Bak ben geldim anne. Bak Mehmet amirin. Arkadaşları. Onlar da orada. Mehmet. Mehmet sana dua ediyoruz. Bizi bırakmayın mı? Hele buradan bir çıkalım Mehmet'im. Evimize gidelim. Bak anan sana neler yapacak Mehmetim, börek de açacağım sonra, sonra babana gideceğiz beraber. Epeydir gidemedik. Babana gidip. Ne oluyor? Ne oluyor? Ha, ben değil lütfen dışarı alın. Annem. Gel annecim, bırakma bizi buyur, bırakma buyur, annem bırakma bizim Mehmetim bırakma annem yapma yapma oğlum. Mehmet'im ne oluyor? Bana doktor, bir şey söylemiyorlar. Geliyor mu doktor? Kalbi durmak üzere. iç kanaması hızlanmış olmalı. Artır. Hadi be oğlum. Bir daha. Yapacak bir şey yok. Örtelim üstünü. çemendir Giden gelmiyor Acep nedendir Burası huştur Yolu yokuştur Giden gelmiyor Acep neyindir Taşlanın önünde Redif sesi var Bakın çantasında Acep nesi var Bir çift kundurayla Bir defesi Ano yemendir, gülü çemendir Giden gelmiyor, acep nedendir Burası huştur, yolu yokuştur Giden gelmiyor, acep ne iştir Yanının önünde bir sürü kazlar yüreğim yanıyor, ciğerimsızlar yemene. Ano yemendir, gülü çemendir Giden gelmiyor, olmadı, acep olmadı. nedendir Olmadı, sana yakışmadı Mehmet'im Ah Burası Mehmet boştur, yolu yokuştur Giden gelmiyor, acep nedendir thank mm -hmm. you